Çıkıyoruz.
Sungurlar! Davranın! Tam teçhizat, ekstra el bombaları, yedek şarjörler unutulmayacak. Doktor!
He.
Fazladan yirmi serum al. Ha İzmir Kordon, ha Ankara Cebeci, ha Antalya Serik, ha Hakkari Çukurca.
Anlaşıldı aga.
Sararmıştı benizler yüzümüzü görmeden. Bize gelmişti düşman muradına ermeden. Sararmıştı benizler yüzümüzü görmeden. Bize gelmişti düşman.
Ha İzmir Kordon, ha Ankara Cebeci, ha Antalya Serik, ha Hakkari Çukurca. Benim yurdum buralar. Yurdumda çakal sürü...